Ve Hülya'yı podyuma alıyoruz. Hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk Gülşah Hanım.
Anlat.
Konseptim, e, influencer'ım e, ve bununla ilgili bir reklam çalışması ile ilgili bir markayla görüşeceğim.
Hı. Hı.
E, bir kafede olacak bu görüşme öğleden sonra. Konseptim bu.
Fiyatlar.
Çizmelerim ve çantam yüz elli T L, pantolonum iki yüz elli T L, ceketim ve body'm, e, bluzum üç yüz elli T L, gözlüğüm ve saatim de yüz T L.
Badine bir bakabilir miyim? Yan dön bir. Çok güzel çizme.
Çizmeler muhteşem.
Çanta, çizme. Çok güzel, çok uyumlu. Gözlüğün aynı şekilde. Simsiyah giyinip üzerine niye bunu atmayasın? Ben ee, dik yakalı bir şey beklerdim. Bu da güzel olmuş.
Nasıl?
Ama dik yakalı bir balıkçı böyle ince penye likralı bir şey olmuş olsaydı veya çok incecik bir triko kazak da olabilir.
Ha.
Ee, çok güzel olurdu ve tabii ki o body olduğu için pantolonun içinde ama dik yakalı olup içine sokmadan pantolonun içine değil dışında kalmasını tercih ederdim. Veya güzel bir kemer beklerdim orada. İyisin. Beğendim.
Teşekkür ederim Gülşah Hanım.
Rica ederim. Serdar'cığım.
Hülya'cığım, e, ceketini bir üstünde görebilir miyim lütfen?
Serdar Bey, ceketimi giyemiyorum.
Neden?
Nedenini söyleyeyim. Ben bugün üç tane ceket denedim. Sonra bunu
Ama o oversize, ona oversize bir ceket o.
Hayır. Ben çünkü...
Bir giy bakalım, bir görelim.
Evet.
giyemiyorum Gülşah Hanım.
Niye?
Söyleyeyim.
Kolunda
Ee,
Söyle.
sıkıntı var değil mi?
evet.
Ben onu denedim ve bıraktım kolunda sıkıntı var diye bunu
Ben de
Ne var?
aldım.
üç tane ceket denedim.
Astarında astarı çekmiş onun.
Astarını yanlış
Astarı da çekmiş belli.
Ya sen bir giy de biz ne olduğunu biz de görelim.
yapmışlar.
Giyemiyorsun, kolunu sokamıyorsun içeriye.
Ama incecik bir kolum var.
Yok, girmiyor.
Kapalı.
Astarında sıkıntı var onun.
Girmiyor Serdar Bey koluma.
Nasıl girmiyor kız?
Vallahi girmiyor.
Şey e, kaptırmışlar overlock'ta.
Zaten böyle giyecektim de hani şimdi düşündüm giy derlerse ne yapacağım diye dediniz.
Yani onu astarı içeriden dikerken herhalde kaptırmışlar.
Çok merak ettim ya.
Ya mümkün değil, giyilmiyor Gülşah Hanım.
Sen denemeden mi aldın bunu?
Ya ben üstüme atacağım, üstüme attım. Ee, hani öyle denedim, giymedim. Buraya da gelip bir giyeyim deyince böyle olduğunu gördüm ceketin maalesef.
Bunun...
Sen denedin mi almadın onu?
Sök bence onu.
Bu...
Nasıl denemeden aldın?
Üstüme attım Yasemin Hanım ceketi.
Bir alabilir miyim?
Bakayım bir ne olmuş?
Şimdi buradan bunu şey yapmam lazım.
Bak işte overlock kapmış e, astar dikilirken.
Ya.
Evet.
Kol evine mi çok
Evet.
Kol, kol evine zaten yapışmış.
sıkıştırmış, ne yapmış?
Hülya'cığım, yani...
Hülya'cığım. <laughs> Ceketi şimdi daha hiç giyemeyesin diye biz böyle bir şey uygun gördük sana. Ya Serdar şey yapsana.
Tamam, hallettim.
Şimdi bunlar hepinize ders oluyor tabii. Bir şey denemeden almak her yiğidin harcı olamayabiliyor bazen.
Ben mesela hiçbir şey denemem. Hayatımda hiç bilmem bir kabine girip de bir şey denediğimi.
Ben de bu programda ben de hiç denemem Gülşah Hanım.
O vücudunu çok iyi bilmekle alakalı kendini.
Gider değiştiririm falan, hani hiç denemem.
Ben de pantolonu bile denemem.
İmkansız.
Olmuyor mu?
Çünkü bir yeri, bir sürü yeri takılmış.
Bir versene ya, bana bir ver. Vallahi çok merak ettim. Bir versen bana.
O arada ben de yorumlayayım seni Hülya'cığım.
Bir yerini, bir yerini söktüm ama.
Evet.
Sen buradaki yarışmacılar arasında neredeyse en iyi ceket taşıyan, pantolon taşıyanlardan birisin.
Ver canım.
Yani çok bo- daha bomba bir look beklerdim senden. Bu çok casual olmuş, çok e, e, işte öğlenleyin bir toplantıya gidiyorsun. Tamam git tabii, böyle gidersin ama çok daha böyle vurmalı bir şey beklerdim senden. Normal görünüyor, siyah bir pantolon, body. Çizmelerin güzel. Bu kadar, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ya bu güzel, gene hepsi çok güzel ama herkesin aklına gelebilecek, yapılabilecek bir şey. Serdar ben bitireyim sana sonra döneyim.
Tamam tamam.
İşte.
İçin astarını içten iki defa tutturulmuş
Gülşah Saraçoğlu'nun eli değmesi gerekiyormuş.
Evet.
yanlışlıkla.
Bak giyince şimdi bu sözlerimi geri alabilirim.
Şuraları kaldırınca daha iyi oldu, evet.
Önünü kaparsan ne oluyor? Sözlerimi değiştireceğim de onun için. Kapa önünü.
Ceketi gerçekten çok beğendim. Hemen üstüme attım dedim. Direkt bunu alıyorum. Deri böyle çok severim böyle şeyleri.
Çok güzel bir ceket.
Aleyna, ceketiniz aynı mı?
Aynen.
Aynı evet. Aynı almışız.
Sırtındayken olmamıştı. Açık söyleyeyim sana. Üstündeyken güzel görünüyor. Evet.
Teşekkür ederim.
Serdar sen de kalmıştı. Sen tamirat işleriyle uğraşırken biz almıştık Yasemin'le sözü.
Evet. Evet, şimdi üzerine giydiğin zaman e, ceketle tabii ki daha farklı bir görüntü oldu. Böyle bir lookta kemer isterdim, ince bir kemer.
İçine mi?
Evet, ince bir kemer.
Aynen.
Çünkü zaten e, gold olaylarını çok güzel organize etmişsin. Her şeyin gold. Saatin gold.
Hı hı.
E, hatta blue jean'in, şey, black jean, siyah kotun bile e,
Şuna kot demesen iyi edersin yani.
black jean.
Black jean. Yes.
Ondan sonra tam balıklık, balıkçı kazak isterdim. Buranın çok çok
Aynı şeyleri istiyormuşuz.
Evet, aynı Gülşah'ın söyledikleri.
aynen.
Benim de bütün planım ona kuruluydu. Balıkçı yaka, açık renk ceket.
Çünkü boynun uzun, tam balıkçı ve bu gözlüklerle bomba olurdun.
O son dakikaya geldi Serdar Bey. Bunu diyeceğinizi biliyordum.
Ekleyeyim mi bir şey?
İnanın onu almak istemiştim ben de.
Balıkçı giyseydin sırtında da çok hoş görünecekti. O zaman ona bile laf söylemeyecektik.
Evet. Bir de ince bir kemer çok iyi olurdu.
İyisin ama tabii ki artık beklentilerim çok yüksek. Diğer jüri arkadaşlarım gibi. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Serdar Bey.
Ve puanlama.
Beş.
Teşekkür ederim Gülşah Hanım.
Rica ederim, ne demek, görevim.
Dört.
Teşekkür ederim.
Dört.
Teşekkür ederim.
Dört.
Ben takarmışım.
Teşekkür ederim.
Hülya'cığım seni yerine alalım lütfen. Ve Esra'yı podyuma çağırıyorum.
Merhaba.
Aa.
Hoş geldin Esra'cığım.
Şaka gibi ya.
Hoppala.
Ay. Hmm. Çok güzel.
Ay canım çok istedi.
Var mı başka elma?
Kırmızı elma geldi.
Niye elma yiyor bunlar ya?
Dünkü kırmızı kıyafet geldi akıllarına galiba.
Dünkü kırmızı, E, Hülya'nın yorumu benim için çok önemli gibi. Sürekli bugün bütün alışverişinde berbat kombinli, berbat kırmızı kombinli falan diye böyle gezmişti.
Bize de çekirdek getirin bari.
Büyük ihtimalle elmayı da o yüzden yiyor.
Bütün kırmızı gördüğüm her şeyden özür diledim.
Sana da gün doğdu. Hülya yeni doğmuş.
Esra adına, insanlık adına, moda adına.
Ve resmen elma koktu. Ekstra almadınız mı?
Var var.
Fazladan yok mu? Vardır.
Esra'yı gördükçe elma geliyor
Varmış ekstra.
Vardır içeride.
Nerede var?
aklımıza.
Hepiniz de mi var?
İçeride.
Evet.
Sen de yeseydin bari Eda, sen
Vardır.
Ona yok.
Mutfakta mı?
yoktun.
Kimin fikriydi bu elma?
Resmen elmanın kokusu buraya geldi.
Ben sabah ona şey demiştim.
Böyle bir şey yok.
Bana bak kırmızı elma demiştim.
Şu anda aşeriyorum. Elma isteyen var, mutfaktan getiriyorum.
Sonra da
Hülya'yla biz onu elmaya benzettik de bugün
Sen istiyorsun.
aynen.
Getireyim mi kız sana da elma?
elma almak istedik beraber.
Bak şimdi böyle yiyeceğiz burada. Böyle bak.
Sen anca elmayı yersin, beni yiyemezsin Hülya'cığım.
Çok güzel.
<laughs> Hadi ya.
Seni de böyle elma gibi
Sen elmayı bile
E ben senin boğazında kalırım Hülya'cığım.
yiyeceğiz Esra.
kesin.
Eda'nın avukatını, avukattın ya sen, sesin çıkmıyor Esra'nın avukat.
Eda dün yoktu, konulara hakim değil.
Eda'nın şu an canı istedi sadece.
Ben dün olmadığım için konuların gerisinde kalmışım ama demek ki ne kadar rahatsız olmuşum.
Zeynep'ten kalma herhalde o da.
Böyle bir şov yapmaya karar vermişler.
Ama Eda hakikaten kıyafet enteresan, neyse.
Hocam,
İyi ki görmedin.
Kendi bile güldü biliyor musun? Onun ben normal suratını bilirim.
Görmedim ben kıyafeti.
Biz düşük puan verdiğimiz zaman o surat devamlı değişir.
Uğurkan Bey.
Şimdi düşük puan konuştukça ve düşük puan verdikçe kahkahadan ölüyordu orada.
hocam bir de bir şey söyleyeceğim. Esra her şeyi anlatmış Eda'yı dünle alakalı. Düşük puan aldığını bile söylemiş ama asla elbisenin fotoğrafını atmamış
Sen de yemek ister misin?
<laughs>
Eda'ya. Öyle de bir durum var.
Çünkü çekmedim. Zaten o elbise bir tasarımdı ve e,
Kendisi de farkındaydı herhalde kötü olduğunun.
Çekme zaten.
tasarımım yetişmedi.
Eksik, eksik.
Ama yetişmemiş Aleyna'cığım.
Yetişmedi yani.
Yetişmedi mi?
Ay hemen savun.
Fotoğraf gösterdim bu arada. Fotoğraftaki aynı değildi. Olmadı yani.
Ay.
Olsaydı çok güzel bir
E niye ben pamuk şeker gibi
Olabilir.
tasarımdı.
geldiğimde buraya bana demediğini bırakmamıştım.
Kısa zamanınız vardı onun
Benimki de yetişmemişti.
Evet,
O
için çocuğum.
risk aldım yani Uğurkan Bey.
parlaklıklar, o zaten boyun kısa, bir de giymişsin
Ve
Şuradan sökük sökük.
kısa bir ayakkabı.
terziden çıktığımda son halini görünce artık olduğu kadar olmadığı keder dedim ve çıktım.
Kederim oldu.
Sen kalmış.
Aynen, başıma geleceğimi biliyordum. O yüzden bu hareketleri de komik geliyor bana şu anda. Hiç alınmıyorum.
O zaman gül.
Ama sana baktıkça elma görüyoruz.
Şov mu?
Yani
Olsun.
Elma yiyoruz ya.
madem
Elma yemeyin
Yiyin afiyet olsun bak biz de yiyoruz. Bizimkiler de yiyor.
canımız çekmiş olamaz mı?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Yiyin yiyin hocam.
Elma harika, kesenize bereket.
Aferin.
Bütçenizle mi aldınız?
Afiyet olsun.
Kimin bütçesi?
Kim aldı bunu?
Hülya almıştır.
Hülya biz.
Hülya, bize iki tane kalmıştı.
Kesene bereket.
Beşlik.
Hatta bunu yarıya bölüp Uğurkan'cığım sana.
Ama bence yani dünkü elbiseyle elma ne alaka?
Yani.
Kırmızı elma. Öyle gözüme geldi. Daha kötü bir şey söylemedim. Ne güzel işte kırmızı elma.
Hayal dünya o kadar dar ki sadece bunu düşünebilmişsin.
Elma şekeri alacaktık. Daha çok ona benziyordu da bulamadık. Elma şekeri alacaktık da bulamadık.
Efendim canım?
Daha kırmızı.
Alsaydın, bulsaydın.
Ona benziyordun elma şekerine.
Tamam, hepiniz en azından beni bir şeye benzetiyorsunuz. Ben baktığımda sizi hiçbir şeye benzetemiyorum.
Beni pamuk şekere benzetmiştin.
Teşekkür ederim.
İçi ekşi.
Allah'ım ya.
Beni pamuk şekere benzetmiştin Esra.
Değil mi?
lütfen.
Elma şekeri öyle olmuyor muydu? Dışı tatlı, içi ekşi.
Ara ara benzetiyorum, evet.